Gayrimenkul sektörünün nabzını tuttuğumuz Emlak Avcısı'nda siz değerli izleyicilerimizin sorularını da yanıtlıyoruz. Bu hafta en çok merak edilen üç soruyu konunun uzmanına sorduk. Bakalım ne cevap verdi?
Kooperatifin sunduğu avantajlar ve dezavantajlar nelerdir?
Kooperatif eskiden bugüne e, imece usulü dediğimiz veya el birliğiyle dediğimiz bir sistem esasında. Biz konut kooperatifçiliği yapıyoruz. E, buradaki ana avantaj kooperatifin veya üretilecek konutun e, sermayesinin kooperatif ortakları tarafından e, toplanması ve yapılması. Bu da e, bir müteahhitten e, istinaden, müteahhite istinaden bir kar amacı gütmüyor. İşte en azından bir inşaatın bir iki yıl sürdüğünü varsayarsak iki yıllık enflasyon oranında ki kazanç kooperatif ortaklarının cebine kalıyor. Bu ciddi bir avantaj sağlıyor kooperatif ortaklarına.
Ne kadarlık sürede evi teslim alabiliyoruz?
E, tabii bir konutun üretilmesi için önce arazinin geliştirilmesi gerekiyor. Bu bir süreç e, ama biz araziyi geliştirdikten sonra inşaatın başlayıp insanların taşınması ve bitmesi yaklaşık yirmi dört ile otuz ay arasında sürüyor. otuz aya yaklaştığımız sürelerde dairelerini teslim etmiş ve yaşanılabilir şekle getirmiş oluyoruz çoktan.
Ödeme koşulları nasıl? Kredi çekebiliyor muyum?
Normalde konut kredileri bankalar yüzde yetmiş beş seksene vardığında e, inşaatlar veya üretim e, kullandırıyor. Biz e, ilk kooperatife ortak olmak isteyenlerden yaklaşık maliyetin yüzde yirmi beş otuzunu peşinat olarak alıyoruz. Geri kalanı inşaat süresince taksitlendirebiliyoruz. Veyahut da anlaşmalı olduğumuz e, bankalarla birlikte e, konut kredisi kullandırıyoruz. Onlar bankaya ödüyorlar e, mortgage dediğimiz sistemle konut kredilerini. Bankada inşaatın e, ilerleme süresine göre hak ediş usulü dediğimiz sistemle kooperatife ödüyor. E, bu şekilde konut kredisi kullandırabiliyoruz.